Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Panda ile birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir kart oyunundayız ve bugün kendimize doğru Panda ile birlikte kart arabaları düşürmeye çalışacağız. Yani kart arabasınızı kendinize sürdüğünüz bir oyundayız ve Pro Panda ile birlikte kart arabasıyla gazlayacağız.
Dostum ben de ben varım.
Bende de Aeropapi var ve buradan başlayacağız. Gazlayacağız Panda. Buldozer kart arabası var. Sol tarafta bir sürü kart arabası var. Onları da satın alabiliriz. Ama ilk olarak spinimiz var. Çevirelim bakalım ne geliyor.
Dostum ne çıktı?
1500 coins verdi. 2753 coins'im oldu.
Dostum zenginsin.
Zenginiz ve zenginiz. Şimdi hızlı bir şekilde başlayacağız. Başlamadan shop'ta böyle şunlar var. Çantaya girdiğinizde arkadaşlar böyle arabalar var. Oo, 5000 coins falan diyor. Oo, roket araba falan var. 1 wins ve 5 wins'likler falan da var. Baya bir şeyler varmış.
Dostum önce gidiyoruz sonra alıyoruz.
Önce gidiyoruz sonra alıyoruz. Arabam çok güzel. Arabam çok güzel. Hızlı 10 yaptım. Hadi bakalım. Gazla panda. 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 Arabamı yamulttun panda.
Dostum arabam gitmiyor.
Arabamı kırdın. Bir dakika. Ben sana bir gaz vereyim.
Dostum ne yaptın? Dostum öldüm öldüm.
Arabayı niye gazlamıyor ya? Gazlıyorum, çekiyorum de.
Dostum ben de geliyorum. Dostum pandaya doğru gidiyorum.
Aynen, sende panda var, bende Iron Poppy var arkadaşlar.
Dostum önümden çekil.
Bak bana sakın arkadan çarpma panda. Yavaş gel. Gidiyoruz. Çok iyi. Panda arkadan geliyor. Oo. 35'te gidiyorum.
Dostum hızını arttır.
Hızımızı arttırırsak taklaya geliriz.
Dostum korna atıyorum.
<laughs> Allah seni ne yapmasın. Yukarıdaki Iron Poppy'ye doğru gidince ne olacak çok merak ediyorum arkadaşlar bu arada. Panda arkadan geliyor. 35, sen bana yetişebilirsin birazcık.
Dostum ben gazdan sen var ya Ferrari olurum.
Ferrari olma panda, Ferrari olma. Oo, sol tarafta çok değişik şeyler var. Panda bu yol çok uzun bir yola benziyor. Gerçekten çok uzun dakikalar sürecek gibi. Panda! Panda senin arkandan bir şey mi geliyor?
Dostum selamünaleyküm.
Arkandan bir şey geliyor, dikkat et.
Dostum ne geliyor?
Bak bilmiyorum, bir şey gördüm arkadaşlar. Hızlıca bir şey geliyordu. Panda adam geliyor.
Dostum.
Panda ölecek arkadaşlar.
Dostum dostum bana çarptı.
<laughs> Uhu, ben gidiyorum 75 hız. Pandalar kaza yaptı. Arkadaşlar pandanın arkasından çocuk turboya bağlayarak 200'de geliyordu. Kardeşim burası otoyol mu?
Dostum bu otoyol sanmış ha.
<laughs> Otoyol sanmış. Burası virajlı yollar kardeşim.
Dostum adam 300'de geliyordu ha.
Adam 300'de sana vurdu. İkiniz de öldünüz. Ben gidiyorum. Oho. 80'le gidiyorum. Biraz hızını arttırabilirsin. Oy oy oy. Virajlara bak virajlara. Oy Allah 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 Allah.
Dostum önüme biri çıktı ya.
Panda dikkatli sür ya. Bir türlü gelemedin.
Dostum ben şimdi bunu uçuracağım.
Arkadaşlar Panda ne yapıyor şu an bilmiyorum. Kamerasından izliyorsunuzdur büyük ihtimalle.
Dostum hadi bay bay.
Ne yaptın?
Dostum uçtu.
Allah seni ne yapmasın. Hero Papi'ye yaklaştım ben. Şu an o patates kafaya geldik. Ekmek kafa, patates kafa arkadaşlar. Bu patates kafaya benziyor. Patates kafa dönüyor. Umarım bir şey yapmayacaktır bu bize. Bir yerde sanki bana bir şey yapacakmış gibi geldi ama. İnşallah bir şey yapmazsın abi. Abi bize bir şey yapma abi.
Dostum neredesin?
Patates kafanın etrafında dönüyorum. Bak 4 katı stability denen bir araba varmış. 99 Robux'a belki alırız arkadaşlar. Oha ne diyor? 30 hız diyor. Allah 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 Allah. Oo, rampa aşağı inme yerine geldik. Hızı düşürdüm. Buralarda dikkat etmeliyiz. Hızımızı düşürmeliyiz.
Dostum 300 geliyorum.
300'de gelme sakın bak çarparsın bana.
Dostum önümden çekil.
Hayır. Yapma. Buraya kadar geldim, beni düşürme. Ben de yolun sonunu göstermek için gidiyorum lütfen.
Dostum tamam dostum.
Çılgın panda. Arkadaşlar burada bir şey diyor. Ne diyor? Slow down diyor. Yavaş yavaş. Oo, bu yokuş aşağı indik. 30 hız diyor. Yavaş yavaş. Oha. Heron Papi'ye yaklaştım.
Dostum arabam gitmiyor gitmiyor.
Ya bas gaza o zaman ya.
Dostum senin olduğun yerdeyim. Dostum öldüm ya.
Abi sen ne yapıyorsun panda ya?
Dostum yeni araba alacağım.
Yeni araba alacakmış arkadaşlar. Kamera sende.
Dostum arabayı alıyorum. Dostum cart box.
Cart box mu?
Dostum kutu araba aldım.
Aha panda yeni araba almış. Onunla gazlayarak hemen gelebilirsin o zaman. Çabuk. Finalde seni bekliyorum.
Dostum hemen geliyorum.
Çabuk çabuk. Oo ben var ya en tepelere çıktım. O kadar ileriye kadar gittim ki. Gerçekten panda.
Dostum geldim.
Arkadaşlar önümde birisi var, inşallah çarpmayacağız. Vay canına, şuraya bakın. O kadar çok yol geldim ki burada düşersem ağlarım. Önümde biri çıktı. Su damacanası gibi bir şey olmuş bu. Su damacanası ne alaka? Abi gazda biraz. Ana! Çocuk arabadan aşağıya atladı.
Dostum ne yaptı bu?
Arabadan aşağı atladı. Su damacanası kendi kendine gidiyor. Allah damacana kırıp ne oluyor abi ya? <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Çocuk beni görünce korkudan aşağı mı atladı anlamadım arkadaşlar. O yan tarafta zenginlik yolu var. Çok az yolumuz kaldı. Döne döne gidiyoruz arkadaşlar.
Dostum zenginlik yoluna nasıl giriyoruz?
Zenginlik yolu için bir yerden başka bir yerden gidiyoruz herhalde. Heron Poppy geçtim ben şu anda bu arada arkadaşlar. Heron Poppy aşağıda kaldı.
Allah Allah Allah. Çok güzel. Arkadaşlar zenginlik yolu çok güzel görünmüyor mu? Roblox'ta zenginlik yolu var.
Dostum oraya nasıl gidiyoruz?
Oradan da gelmek için aşağıdan binmek mi gerekiyordu bilmiyorum ki, finish'ten bakacağım. Benim güler yüzüm orada kalmış, kafam aşağıda mı kalmış anlamadım ya. Hero Papi'ye doğru gidiyorduk, Hero Papi aşağıda kaldı.
Dostum ben de yukarıda.
Aferin gel. Son düzlükteyim ben Panda, oyunu bitiriyorum. Arkadaşlar ne olacak şimdi hep beraber bakalım. Aşağı kaydırıp kale koymuşlar, bitiriyoruz. Ay çok mutlu oldum ha. Aha! Önüme bir şey çıktı. God mode right now. Do you want to rename? Hayır hayır hayır. Teşekkürler teşekkürler. Ve sen kazandın dedi bana.
Dostum ben gelemedim ya.
Gel gel bekliyorum. Oo, spamla kayma var. Yukarıdan aşağıya. Kaydıraktan kayacağız birazdan. Arkadaşlar burada Winners bölümünün jacuzzi'si var. Kazananlar burada keyif yapıyor. Hemen buraya gelmelisin.
Dostum ben de keyif yapmak istiyorum.
Buraya gel gel. Yavaş yavaş bekle, hızlanma, gelirsin. Arkadaşlar burada speed bölümü var. Çocuk speed aldı bak. Yüzle uçtu çocuk şu anda. Kendini boyama bölümü var. Bir tane de obi parkuru var. Acaba obi parkurunu bitirince ne oluyor? Çok merak ettim. Para mı veriyor? Para verirse yeni bir araba alırım belki. Hızlıca hemen bitirmeye çalışacağım. Obi yapıyorum.
Dostum ölürsen başa dönersin.
Allah inşallah ölümüz. Arkadaşlar sona geldim. Aha harbiden para verdi. 14.199 oldu param. Yes be. Geri geldim, aşağıya kayıyorum. Arkadaşlar spamla kaymaya başladım. <laughs> Abi bu ne, ragdoll olmuş bu. Oo, kafamın üstünde kayıyorum abi. Geliyorum aşağıya. Oo, o kadar yol çıktık, kayarak indik.
Dostum niye indin, geliyordum.
Dur bekle, geliyorum gene, araba alacağım. Arkadaşlar şimdi araba alıyorum. Cardboard race car alıyorum. Karton kutudan yarış arabası. Bu ne? <laughs> Harbiden yarış arabası. Aa, arkadan vurdular bana. Hızlı 200 yapacağım. Gazlayacağım 155. Allah, araba drift atarak yoldan çıktı. Arabam drift attı ve yoldan çıktı. Arkadan bir çocuk çarptı. Ne oluyor abi ben anlamadım. Tekrar doğalım. Doğdum arkadaşlar. Bekleyin. Arabayı spamla. Heh, hızımızı bir tık düş. Abi bu araba çok güzelmiş ama karton kutudan yani. Kutu olduğu için direkt dağılıyor. Böyle yavaş gidemem ben. Benim hızlı gitmem lazım. Ben böyle yavaş gidemem.
Dostum bir şey değil mi dostum?
Söyle Panda.
Dostum ben de sona geldim, çok mutluyum.
Aha Panda da sona gitmiş. İşte bu çılgın ikili. Çılgın ikililer.
Dostum pandaya gidiyorum.
Aha Panda da pandaya doğru gidiyormuş.
Dostum kendime doğru geldim.
Heyecanlanma, düşersen orada var ağlarsın bak.
Dostum geçiyorum.
Evet Panda da bitiriyormuş arkadaşlar. Bitirdin mi?
Dostum bitirdim.
Aferin be sana. Panda da bitirdi. Ben Silver Kart'a geçtim. Bir winslik arabaya geçtim arkadaşlar. Yeni arabamız. Oo, Silver.
Oo, çok güzel gidiyormuş be. Eğer bir tane wins alırsan silver bir araba var, onu al Panda.
Dostum o nasıl?
İnanılmaz. Arabayı 110'la gidiyorum şu an. Önüme çıkanlara çarpacağım şimdi. İzleyin arkadaşlar. Abi ya basın ya durmayın sakın. Allah, önümdekiler çekilin. Çılgın papi geliyor. Çılgın papi geliyor. Önümdekiler çekilin. Çılgın papi geldi. Çarpacağız arkadaşlar. Çekil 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 çekil. Al.
Dostum videoyu beğendiler mi?
Videoyu beğendiler mi? Bilmiyorum. Like attınız mı arkadaşlar? Alo alo, like'lar atıldı mı? Bir kişi daha gidiyor. <laughs> Bir kişi daha gitti arkadaşlar. Allah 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 Allah. Heron Papi coştu. Arkadaşlar 110'la nasıl böyle gidebiliyorum? Şu ağzımı açtım. 2 dakika içinde düşmezsem ben de bir şey bilmiyorum. İzleyin şimdi. Bak. Oho, harbiden gidiyoruz 110'la. Arttır o zaman hızı. Allah, virajdan aşağı uçtuk arkadaşlar. Virajdan aşağı uçtuk be. Allah'ım neredeyim? Ana!
Dostum işte buradayız.
İşte bu be. Arkadaşlar kart oyununu nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Bunu yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Bu tarz oyunları daha fazla getiririz. Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalında birlikteyiz. Arkadaşlar Roblox'ta bugün Cart Ride oynuyoruz ve bugün Cart Ride'da Panda'da ne yapacağız?
Dostum mükemmel bir kart yolu yapıyoruz dostum. Akşam özel coşuyoruz.
Akşam özel coşuyoruz arkadaşlar. Nasıl geçiyor tatil? Harbi diyorum, tatiliniz umarım güzeldir ve eğleniyorsunuzdur. Burada daha önce yapanların oyunları vardı biliyorsunuz. Biz editörden kendi yerimize bir gidelim abi. Papi'nin yerine geldik. Teleport olduk kendi yerimize. Burası benim kartlarımın olduğu yer arkadaşlar. Yol boş. Yolu sıfırladık çünkü. Arabalarımız var. Ben başlıyorum.
Dostum ben de başlıyorum. Dostum tehlikeli yapma bak.
Tamam, tehlikeli yapmayacağım. Uçuracağım seni, uçuracağım. Arkadaşlar ilk olarak yolu dümdüz atalım. Bugün bu abi zorlayacağız pandayı bu yolda. Bu yol tehlikeli bir yol. Yolun sonuna gidersen sana 1000 Robux.
Dostum ben de harika bir şey yapacağım. Sen de gidersen bana 5000 Robux.
Niye sana 5000 Robux alıyorum ya? <laughs> Sonunda hep ben Robux alıyorum arkadaşlar. Hep ben alıyorum. Yolu havaya doğru kaldırdım. Dümdüz gelsin bu gene. Biraz daha uzatalım yolumuzu. Kaldıralım abi. Burayı bayağı dikleştireyim mi bak? Oo, bura tepeye doğru kalksın arkadaşlar. Sonra gene dümdüz aksın yol. Gene bir düzlük yapalım. Buradan böyle gazlıyorsun aga. Buraya kadar her şey iyi arkadaşlar. Şimdi burada menüden bir şeyler seçelim. Ne seçelim mesela buraya? Engel koyabiliriz arkadaşlar. Baltayı koyalım. Baltayı yukarı doğru kaldıralım.
Dostum ne yapıyorsun?
Tehlikeli şeyler koyuyorum.
Dostum koyma demedik mi dostum?
Bir şey olmaz, korkma. Allah, balta ne oldu? Bir dakika, yol gitti he. Evet, devam ettiriyoruz sonra yukarı doğru bir kaldırıp daha yaptım arkadaşlar. Baltanın oradan yokuş yukarı. Eğer panda oraya geçebilirse yokuşun yukarısına çıkacak. Yolda sağa doğru yatacak araba.
Kart arabanın yol tutuşuna bakacağız. Sonrasında tekrardan dümdüz geliyor.
Dostum sonunda ben öleceğim herhalde.
<laughs> Sonunda öleceksin galiba. Yolu yamulttuk arkadaşlar. Yolu çok fazla yamulttum. Biraz da sağ tarafa doğru yatırdık. Arabası Ferrari mi bakacağız. Yol tutuşuna bakacağız arabanın. Abi sen böyle nasıl geçecek acaba? Bu çok merak ediyorum. Buradan eğer girersen sana 1000 tane Robux değil 5000 tane Robux. Biraz da sola alalım arkadaşlar. Yolu çok yamulttum ya. Hay, oo. Arkadaşlar buraya geliyoruz. Engel olarak bir şey eklemeliyiz. Ne ekleyelim? Smoke ekleyelim. Smoke duman arkadaşlar. Önünü göremezsin.
Dostum ben de sana tatlı bir şey yaptım.
Bana tatlı ne yaptı acaba panda?
Dostum karakter diyeyim dostum, sen anla dostum.
İpucu karakter. Arkadaşlar bir duman daha koyuyoruz. Benimki bitiyor, çok az kaldı. Son aşamalarındayım. Oo, dumanların içinden, sislerin içinden geçeceğiz arkadaşlar. Böyle bir tane halka yapacağız. Halkayı birazcık sağa doğru yatıralım. Yukarıda kaldıralım birazcık. Dur. Bir dakika. Ha, o halka yolun içinden geçiyor arkadaşlar. Devam. Stop. Burada dur yani, durmazsan ölürsün abi. Buraya NPC bombacısı koydum. Bombacı böyle dümdüz bu tarafa doğru gelir diye tahmin ediyorum. Bunlar tam çalışmıyor ama ki inşallah doğru koymuşumdur. Yol uzat aga. Yolu tutuyoruz arkadaşlar. Uzat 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 uzat. Burası yarış basma yolu. Aşağıya doğru yapıştır bak. Aşağıya doğru arabanın top speedini ölçme yolu. Çok yamuk bir şey yaptım. Aşağı doğru gidiyor. Uhu! Sonsuza kadar gidiyor. Benim bitti.
Dostum tamam dostum, benim de tamamdır.
Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bunu save'liyoruz ve başlıyoruz. Hadi bakayım. Evet, Panda'nınkine teleport oluyorum. Oo Panda. Bu ne?
Dostum nasıl?
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Atatürk Orman Çiftliği yapmış arkadaşlar. <laughs> Gölet falan koymuş. <gasps> Abi ben hiç böyle yapmadım. Ben rezil oldum bu bölümde.
Dostum sen ne yaptın?
Ben çok kötü yaptım dümdüz. Ana şibidi dop dop koymuş.
Dostum para şibidi dop dop.
Allah seni ne yapmışsın. Arkadaşlar Panda'nın kart yolunu beğendiyseniz video beğenmeyi unutmayın. Şibidi dopla ördek koymuş. Yola arabayı çıkart. Araba gel yanıma. Gidiyoruz. O ben çok beğendim ya. Benimki çok kötü ya. Hiç görme benimkini. Bu ne?
Dostum sağ yap dostum.
Oo, iki tane yol var ama bu da yol yok. Görünmez yol.
Dostum nasıl?
Ya ne yaptın ya? Coşmuşsun ya. Peki şimdi ne olacak?
Dostum rampadan aşağı yavaş git.
Araba çok hızlı gider burada. Benim araba Ferrari. Roketler geliyor. İniyorum. Allah. Oo, hayır. Hayır. Öldüm hayır. Öldüm.
Dostum valla sen ne yapmasın?
Dur bir kere daha gidip orada yavaş geçelim. Oranın devamında ne var ki?
Dostum git git, harika bir şey var.
Switch diyelim. Sağ tarafa doğru çevir. Abi bu yolu nasıl bağladın ya? Benimki çok kötü oldu arkadaşlar. Panda'nınki çok güzel olmuş ya. Gerçekten. Oo!
Dostum, dostum ehliyeti nereden aldın?
<laughs> Ya.
Yavaş ineceğim. İkimiz de arabayla gidiyoruz arkadaşlar.
Dostum bas.
Basayım mı burada? Uçarım buradan. Burası ne?
Dostum top speed.
Top speed yolu mu? Aşağı inip basıyoruz arkadaşlar. Top speed yolu yapmış. Buradan sonra mı?
Dostum bas.
Abi nerede basacağım ben anlamadım. Burası mı? Aa burası basıyor. Oo pandaya bakın. Bugatti gibi gitti. Allah! 260! 270! <laughs> Havada parçalandım abi. Çok güzeldi ya. Ben de 10 üstünden 9 veriyorum. Kartın 10 numara. 1 numarayı da öylesine kırdım.
Dostum ben sevindim.
Slow. Şimdi soldan gidiyoruz arkadaşlar. Görünmez yoldan geçtik yine. Renkli yol gökkuşağı gibi yol yapmış ya. Çocuk doktormuş, şov yapmış. Benimkine bir gelsen var gülersin de. Ana karakter koymuş. Hello Papi selam nam nam. <laughs> Çok iyi. Ya Allah seni ne yapmasın çocuk. Oo.
Dostum suyun üstünde gidiyorsun.
Vay tekerlekler serinliyor. Vay. Mağara.
Dostum sudan mağara.
Vay abi. Süper ya. Bu kartı milyonlarca insan oynasın ya. Ana ileride Hero Papi'yi gördünüz mü arkadaşlar? O yol çok güzeldi. Aa bak balta koymuş. Bir de diyor ki bana tehlikeli yapma diyor.
Dostum bak sen varsın.
Elimde ateşten süper kahraman güçlü bir şey var. Hero Papi sen nasıl yaptı çocuk ya? Harika bir şey yapmış arkadaşlar değil mi? Peki şimdi ne oluyor?
Dostum devam et.
Ups yokuş çıktık. İleride mi mağaraya bağlanıyor? Oo. Başardım mı? Bitti mi? Vay. Vay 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 vay. Yani gerçekten de harikaymış. Şimdi benimkine gidelim de nasıl kart yolu yapılmaz bir gör ya. Berbat yaptım ben arkadaşlar ya. Neyse benimki de maceralı oldu biraz. Hazır mısın?
Dostum ne yaptın sen?
Dümdüz gidiyor yol.
Dostum fena görünüyor.
Gel gel. <laughs> Evet birlikte videonun başında yapmıştık. Takipçiler de gördü bunu. Sen ilk defa görüyorsun. Arabanın niye yapan da? Valla ben de arabadan atladım. Aa sen araba çıkart ben yanına oturayım. Benim araba geri geri. Araba benim. Ne oluyor abi? Abi binemiyorum dur.
Dostum ne yapıyorsun?
Öldüm ya dur. Heh. Benim yolumda da senin sürmen lazım. Evet arkadaşlar pandayı yorumlayıp sonra gelip beni yorumlayın. Bana kötü yorum yazmayın bak. Deyin ki abi güzel olmuş yani. Bak buradan gelip yukarı çıkıyorum panda. Panda ne yapıyorsun?
Dostum Allah seni ne yapmasın?
Ne yapıyor? O kadar çıkılmazdı oradan. Orada yavaş çıkacaktı. Slow tabelası koymamışım ben senin gibi. Benim yolum şey. Kafana göre yol. <laughs> Slow mlow yok. Dümdüz uçarak gidiyorsun. Bas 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 bas.
Dostum ileride ne var?
<laughs> Çok çılgın şeyler var. Gel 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 gel. Yokuş yukarı çıkıyorsun. Şimdi sakin.
Oo, gördün mü bak şimdi. Baltayı gördün mü?
Dostum gördüm.
Çarpmasın bize.
Dostum bu ne?
Kırmızı şeydi o. Engeldi. Bize zarar verecekti ama vermedi o. Bak burada yamuluyor. Arabam Ferrari mi bakıyorum bak. Araba yan yatacak mı diye. Vay. O iyi gittin ha. Bas.
Dostum ileride ne var?
Kara delik yaptım oraya. Fıs, dumanlar çıkıyor orada. Orada dumanlar çıkacak panda. Önünü göremiyorsun. Stop levhası var gördün mü? Orada durman lazım. Yavaşta yani. Bak bak şimdi sisin içine giriyor.
Dostum öksüreceğim şimdi.
What? Allah.
Dostum nasıl geçeceğiz?
Allah, ben bunu yanlış koymuşum. Mimarlık hatası. Kafamız geçmiyor. Kafamız çok büyük kaldı.
Dostum ne yaptın? Allah seni ne yapmasın.
Ya Allah. Yapıştır panda. Ah. Arkadaşlar düzelttim orayı, kaldırdım. Yapım hatası. Benim kartta yapım hataları çok. Şimdi devam ediyoruz. Bu hızda git, sakın hızlanma. İlerideki sisten sonra ölüm virajı başlıyor çünkü. Stop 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 stop.
Dostum buradan aşağı ben nasıl ineyim?
Yavaş yavaş buradan aşağı ineceksin. Yardırıyorsun. Burada arabanın top speedini ölçme yolu yaptım. Bas bas bas. Hakaret. Korkma korkma.
Dostum araba takıldı.
Hayır. Hayır, araba takıldı. Ben zıplayayım o zaman ya. Ben zıplayayım mı?
Dostum bir çık bakayım sen bir.
Arabadan iniyorum o zaman. Ben kalkıyorum. Evet, ben öldüm arkadaşlar, aşağı düştüm.
Dostum düzeldi.
Abi benim inmemi mi bekliyordu araba ya? Oradan aşağısı çok güzeldi. Aa, gidiyor panda. Oo, uçuyor. <laughs> Geldim. Arkadaşlar aşağı yardırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Öldüm. Evet arkadaşlar, ikimize de kart yolunu puanlayın. Burada biter video. Pandaya bakın, geri geri uçtu.
Dostum beğensinlerse beğensinler.
Burada bitiyor. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.